Arkadaşlar, aracımız Dacia Sandero, gördüğünüz gibi 1.5 dizel. Şöyle motoru da göstereyim. Şanzımanda ikinci vitesini atıyor diyordu aracın sahibi. Bu Yozgat'tan geldi. Gelirken yolda takır tukur yaptı, istop etti falan dedi. Yürümüyor dedi. Şanzımanı açtık ki bu hale gelmiş. Dişler kırılmış. Şanzıman burası böyle olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi sadece ikinci vitesini atan bir araç neden böyle olur? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar.